Sana orada verecek bir cevabım vardı ama vermedim. Veremem. Verirsem şerefsizim. Veremem. Burada sen bizim misafirimizsin. Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Bunu niçin söylüyorsunuz siz? Ayıp değil mi?
Ben sana yaptığım şeyleri hiçbir zaman anlatmam. Ben söylüyorum çünkü benim sende mana...
Hayır, ayıp değil mi? Ayıp, ayıp. Kimse beni pezevenklerin elinden almadı. Beni dövdüler adamlar. Ben aslan gibi evime gittim. Bana kimsenin hakaret etmeye hakkı yok İbrahim Bey.
Ben hakaret etmem kızım.
Hakaret ediyorsunuz.
Olur mu? Sana kıymam ben.
Geçmişte olan bazı insanların dengesizliklerini yok rica ederim.
Ben sana kıymam. Bak bak. Ben sana kıymam. Yok yok. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Ben sana kıymam.
Ne olmuş adamın bir beni dövmüşse?
Bak bak.
Şimdi söylemek doğru mu sizin söylemeniz ha?
Bak şimdi.
Oluyor mu yani?
Serçe bile, serçe bile. Ben bir şey demiyorum. Ben diyorum ki şerefsiz evladıyım.
Niye öyle?
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Beni sadece Allah koruyor bugüne kadar. Bundan sonra da Allah koruyacak. Sizi de Allah korusun. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Güle güle. Güle güle. Allah'ın selameti başına olsun. Hadi güle güle.